Daha bitirmedim.
Bekle biraz, işim var. Lütfen rahatsız etme.
Ha, bana da kahve yapar mısın? Sıcak kahve.
Sen hala kahve içiyor musun?
Her gün değil. Yani eğer evde yapılırsa, benim de aklıma gelirse içiyorum. Senin yaptığın kahve içmeye alışmıştım.
Eğer gerçekten istiyorsan yaparım.
Neden olmasın? Yap tabii yap. Misafir gelince biz Hintliler çay kahve ikram ederiz. Ben de kahve içerim. Hı?
Bana bir kahve yapar mısın? Senin yaptığın kahveyi içtiğim zaman bana harika bir şeyler oluyor.
Neden öyle bakıyorsun? Kahve yapsana.
Ah, evet tamam.